Aleyküm selam. Hoş geldin. <clears throat> Aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? Aleyküm selam Bernard, hoş geldin. Ne Şimdi kimleri demiştik? Neymiş? Egemen vardı. Ondan sonra diğerleri nerede? Reis seni kutsuyorum. Da beni reis. Hoş geldin reis. Ne yapıyorsun? Vay vay vay, kralım açmış yayını. Oo reis hoş geldin. Reis Kralinho. Kralinho mu? Hoş geldin reis. Davet yok mu? Reis bugün belki gelemeyebilirim. Tamam. <laughs> Vallahi kusar anına. Bernard sen oyunda değilsin. Ha oyundaymış ya. Hani yirmi gün gelmeyecektin. C R yedi de gelmedi daha ama. Ancera davet ediyor diyor. Bunlar kim, herkes birbirini davet etti.
Ya Zula'yı özledim ya olmuyor. Zula aşkı. Dayanamadın he. A N L kim? Kim çağırdı? Bir tanıdık. Hareket iyileşir. İyi. Yeni gelen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Oyunu falan bütün her şeyin süresi bitti. Hesap. He tamam. Yeni gelen arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişler oluyor. Oyuna gelebilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz oyun grubumuza gelebilirsiniz. Reis ekran kartını çaktın herhalde, görüntün ekranımdan çıkacak gibi gerçek. Yo reis. Sordum iki tane yere. İkisi de cevap falan vermedi. Dün elek- elektrik gitti ya. İki tanesinden sordum, cevap cevap vermedi. Kaldı öyle. Açalım bir tane yukarı ekran kartı barı. Belki bize ekran kartı alan çıkar.
Rakip takımı yok et.
Elde de silah kaldı ya. Çok güzel atmadım o bombayı. Uf. Silah kaldı ya. Sinip maçında silah oynuyoruz.
İki kişi. Tam kafadan. Üç kişi.
Ne vuruyorum ha?
Kasap.